Evet, arınacağız, temizleyeceğiz, daha da güzel olacağız. Şimdi bir duyurumuz var. 15 günde bir çakra arınmaları yapıyoruz. Kök çakrayı yaptık. İkinci çakramızı yaptık. Üçüncü çakra solar plexus. Solar plexus ne demek? Solar plexus ne demek? Bizde çakralar toprak, su, ateş, hava ve boğaz, tepe çakra. Sıra göbek bölgesine geldi. Göbek bölgesine geldi. Göbek bölgesinde organlar karın boşluğu, mide, ince bağırsak, karaciğer, safra kesesi, böbrekler, pankreas, dalak, bel kemiği. Duygularımız, çakra demek, çark demek. Solar plexus'taki üçüncü çakra ateş çakrası olan yerde duygular birikiyor. Duygular biriktiği zaman kişiler bu duyguları eritemediği zaman yaşam alanları tıkanıyor, yaşam alanlarını geçemiyorlar. Ve bu yerler ağrımaya başlıyor. Ve ağrıdıktan sonra da hasta olmaya başlıyor. Bu duyguları burada eritemezsen. Eritirsen ağrılar bitiyor. Bir ferahlık, bir coşku kaplıyor seni, yaşam alanını. Hem bedenini coşku kaplıyor, hem yaşam alanını coşku kaplıyor, sevinç kaplıyor. İşte bu üçüncü çakra, solar plexus, 8 Haziran Cumartesi günü saat 9'da, yani yarın akşam. Yarın akşam saat 9'da bunun çalışması var. İşte üçüncü çakra ile ilgili fizik olarak saydığım karın boşluğunda mide, ince bağırsak, karaciğer, safra kesesi, böbrek, pankreas, dalak, bel kemiği gibi yerlerde, işte buna bağlı rahatsızlıklarda varsa rahatsızlıklarınız, bunu çalışma yaptıktan sonra 1-2 çakrayı yaptık. Bunlarda çok etki aldık, çok değişim aldık. Üçüncü çakra olduğu zaman daha da değişim olacak. Bedendeki şartelleri açmış oluyorsun. Enerji akımı, kundalini uyanışı sende gerçekleştiği için rahat, güzel bir hayat seni bekliyor. Bütün iş sende aslında. Ne kadar kendini yenilersen o kadar yaşamın değişiyor.
22 Haziran Cumartesi de 22 Haziran Cumartesi de 4. çakra, hava çakra bizde. Hava çakra. Yani kalp çakra diyorlar ama bizde temin de gösterdim toprak, su, ateş, hava. Hava çakra. Hava çakrada da kapalı olduğu zaman hayatta esnek kalamıyorsun hayata. Empati kuramıyorsun, sevgi eksikliği, affedicilik, duyguları azalıyor. Kalbini kapatıyorsun, akciğerlerini kapatıyorsun. Yaşam alanında nefes alamıyorsun. Baskıların altından çıkamıyorsun. Buna bağlı organlar, kalp dolaşım sistemi, akciğerler, omuzlar, kollar, kaburga, göğüsler, diyafram, timüs bezi. Duygular buralara oturuyor ve sen buralarını eritemediğin için hayatta ağrılarla yaşıyorsun, sıkıntılarla yaşıyorsun, konuşamıyorsun, hayattan nefes alamıyorsun, sevemiyorsun. Buna bağlı, çakraya bağlı duyguları erittiğim zaman, bunlar açıldığı zaman sende zevk ortaya çıkıyor, neşe ortaya çıkıyor. Bunu da 15 gün sonra 22 Haziran Cumartesi günü saat 9'da yapacağız. Bilginiz olsun. Bunları bir açmak istedik size. Merak edenler çakra çalışmalarımıza katılabilir. 3 ve 4'ü yapacağız. Evet. Bununla ilgili sorumu sormak isteyen var mı? Çakralarla ilgili. Son zamanlarda bitkinlik, dengesizlik, ruh hali, kendine yabancı gibi sorular yaşıyorsan kendinde, vücudun dengesiz, enerji akışı dengesiz, bu haldeysen, işte senin bedeninde 7 tane noktadan biri tıkalı, ikisi tıkalı. İşte bu biri ve ikisi tıkalı olanları açtığın zaman nasıl bir makinanın enerji akışı tamsa performansa çok iyi oluyor. İki tane tıkalıysa, şartel kapalıysa 7 şartelden ne olacak? Omurilikten giden, ayaklarına kadar giden enerji tıkanacak. Sana sıkıntı verecek. Aşağıya gitmiyor çünkü. Tamam mı? Bunu açarsan ne olacak? Zevke geçeceksin.
Her çakranın 40 sınavı var mı? Seda. Şimdi çakralarda blokajlar var. Sayı olarak bilmiyorum ama blokajların o alanı kapattığını ve erişim noktanı kısıtladığını biliyorum. Hem fiziğini kesiyor, hem bereketini kesiyor, hem ilişkini bozuyor. Bunlar temizlenebiliyor. Bunları çok yaptık. Yapmaya devam edeceğiz. Bunlar açıldığı zaman sınav, sınav demeyelim buna. Bunlara döngü diyelim. Çıkamadığın yer diyelim. Göremediğin yer diyelim. Sana onları göstereceğiz. Onları temizleyeceğiz. Sen fark edeceksin. Fark edince açılacak, fark edince açılacak, fark edince açılacak. Bunu fark etmediğin zaman bu sınav bitmez zaten. Sınavı bitirmek fark etmektir. Sınavı vermek fark etmektir. Bu şekilde her şey mümkün Necla. Sadece nefes ile açılmıyor. Nefes sadece insanı alfa durumuna getiriyor. Nefesin içinde alfa durumuna, yani kirlerin kabarması diyelim, o çakranın açılma yeri, ama işte onu nurenerjisiyle tetiklemek gerekiyor. Yani nurenerjisi olmasa zaten bu tetiklemeyi gerçekleştiremeyiz. Bunu 5 sene uğraşsak ancak toparlanır ama nurenerjisi o ters duygu, çirkin duygu, seni sıkan duyguyu nurenerjisi resmen yıkayarak eritiyor. Ve sen rahatlıyorsun. Nefes sade bunun %10'u. Kundalini'yi nefes sade açmaz, nurenerjisi açar. Nur enerjisini yükseltmek gerekiyor Selime. Evet. Böyle arkadaşlar. Solar Plexus 8 Haziran Cumartesi yarın akşam niyet edenler girsin. Yaşam alanlarıyla ilgili sıkıntısı olanlar, ilişkiler çok önemli. Varsa sıkıntılar olan temizlenir, öne açılır. 22 Haziran'da da kalple ilgili olana girsinler. O da sevgiyi, aşkı açacak sizde. Daha rahat nefes alacaksınız yaşam alanınızda. Evet. Şifa olsun diyelim herkese şimdiden. Bir müzik daha yapalım mı?